Herkesin merak ettiği sıradaki soru geldi. A sıfırdan farklı bir gerçel sayıdır ve bu denklem için üç tane önerme vermiş. Yine bu önermeleri tek tek inceleyeceğiz. Fark ettiyseniz bu videoda biraz önermelerin fazla olduğu video oldu. Çünkü önerme soruları daha çok yanlış yapmaya müsait olan sorular. Burada buna biraz ağırlık vermeye çalıştık. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bence bunların tek tek paydasını eşitleyelim. Payda eşitlerken bunun paydasını x ile ve bunun paydasını x artı iki a ile eşitleyeceğinizi zaten biliyorsunuz. Doğru mu? Evet hocam. Parçaladık, çarptık falanlar filanlar x kare bölü x kare artı iki a x artı x kare pardon a çarpı x artı iki a'nın karesi bölü x kare artı iki a x kime eşit? ikiye eşit. Ben bunların ayrı ayrı durması taraftarı değilim. Onun için bunları tek bir pay, tek bir kesir çizgisine yazacağım. X kare artı ax artı iki tane a'nın karesi varmış. Bölüde kim var hocam? Bölüde x kare artı iki a x var. O da kime eşit? ikiye eşit. Peki siz durur musunuz? Durmazsınız. Ne yaparsınız? Hemen içler dışlar çarpımı yaparsınız. Yaptığınızda x kare artı ax artı iki tane a'nın karesi kime eşit geldi? iki x kare artı dört a x'e eşit geldi. Hepsini sol tarafa aldınız. Ne geçti elinize? Eksi x kare geçti. Ne geçti elinize? Eksi üç a x geçti. Artı iki tane a kare eşittir sıfır. Negatifliği çok sevmiyoruz. O zaman denklemin her tarafını eksiye çarpmamız lazım. X'in karesini aldık. üç a x'i aldık ve eksi iki tane a karemizin de sıfır olduğunu gördük. Peki şimdi ne yapacağız? Hocam şimdi şunu yapacağız. Bunun deltasına bakmamız lazım. Çünkü denklemin kökleri var mı yok mu? Hiçbir fikrimiz yok. B kareyi aldık. B kare eksi dört çarpı a çarpı iki a kare c. Hop burası artı oldu. Eşittir. Kime eşit? dokuz, sekiz de orada on yedi tane a'nın karesine eşitmiş. E şimdi a kareyi bulduğunuza göre aklınıza ne geliyor? Kesinlikle pozitif olmalı. Kimle çarparsam çarpayım bunun sonucu ne olacaktır? Pozitif olacaktır. O halde hocam gerçel sayı kökü yoktur diyor, yanlış. Çünkü baktığınız zaman delta zaten pozitif geldi. Kökler toplamı pozitif midir? Kökler toplamı pozitif değildir. Neden? E bak bakalım denkleme. Burası ne geldi hocam? Eksi üç a geldi. Şimdi sen burada bir kesinlik söyleyebilir misin? Söyleyemezsin. Sebebi şu. A sayısı negatif gelse kökler toplamı pozitif olur. A sayısı pozitif gelse kökler toplamı negatif olur. Bir kesinlik yoktur. Kökler çarpımı kesinlikle ama kesinlikle negatiftir. Çünkü ifade böldüğümüz zaman ne geldi hocam? C bölü A'dan çarpımı negatif geldi. Birazdan son soruya geçiş yapıyoruz. Haydi bakalım son soru gelsin.